Seni çok seviyorum.
Alo.
Babacığım seni çok seviyorum.
Oo, ben de seni çok seviyorum oğlum. Canım oğlum.
Sevgi günün kutlu olsun.
E, tamam senin de canım oğlum benim. Oy seni yerim ben.
Alo anne.
Alo. Efendim oğlum.
Sevgi günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ay. Benim oğlum sağ ol, teşekkür ederim. Senin de sevgililer günün kutlu olsun. Tamam.
Anne.
Yavrum ne oldu?
Anne sevgi günün kutlu olsun.
Bir, bir ay. Teşekkür ederim yavrum. Ay çok sağ olasın. Çok mutlu oldum. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Anne.
Efendim?
Sevgi günün kutlu olsun.
Ay canım oğlum. Teşekkür ederim. Seninki de kutlu olsun.
Ben
Alo.
Anne.
Aa, annesinin gülü merhaba.
İyi. Sevgililer günü kutlu olsun.
Ay annesinin bana teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Senin de sevgililer günün kutlu olsun. Efendim
Sevgi günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
ben de seni çok seviyorum bir tanem benim.
İyi ki benim annemsin.
Sen de iyi ki benim oğlumsun. Efendim?
Seviyorum. Anneciğim seni çok seviyorum.
Annem ben de seni çok seviyorum aşkım.
Sevgi günün kutlu olsun.
Annem, annem seni yerim. Çok seviyorum seni.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Alo.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem. Aşkım.
Sevgi günün kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Ben de seni. Sevgiler günün kutlu olsun anne.
Yerim seni, seni olsun.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım kızım.
Nene? Seni çok seviyorum.
Aşkım. Oy kurbanlar olurum ben seni verene ölürüm, ölürüm. Ben de seni çok seviyorum anneannem.
Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim kızım, ben de seni seviyorum.
Seni çok seviyorum anne.
Ben de seni çok seviyorum. Ne yapıyorsun?
Sevgi günün kutlu olsun.
Ya senin de sevgi günün kutlu olsun. Ne istersin benden bugün?
Anne.
Anneciğim.
Sevgi günün kutlu olsun.
Ay canım, senin de sevgi günün kutlu olsun bir tanem. Seni çok seviyorum.
Ben seni en çok sevdiğim annem sensin.
Ya ben de seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.